Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Bugün sekizinci sınıf öğrencilerimizle birlikte altıncı ünitemize başlangıç yapıyoruz. Hızlı bir şekilde bu üniteyi de bitireceğiz arkadaşlar. İlk konumuz Türk Dış Politikasının temel ilkeleri. Ekranda gördüğünüz ders notlarını P D F hali olarak açıklama kısmından alabilirsiniz. Bundan sonra da konu anlatımlarımız, soru çözümlerimiz devam edecek. Bize destek olmak için videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ders ve videolarımız geldikçe haberdar olabilirsiniz. Vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Bugün işleyeceğimiz konu dış politika ve temel ilkeler. Arkadaşlar öncelikle dış politika ne demek bunu bilmek zorundayız. Bir devletin kendi çıkarlarının biçimlendirdiği amaçlara ulaşmak için diğer devletlerle ve uluslararası kurumlarla olan diplomatik, ekonomik, siyasi, hukuki ilişkileri kapsayan siyasi faaliyetlere dış politika denir. Yani buradan şunu özetleyebiliriz. bir. Dış politika yapıyorsan kendi ülkenin faydası, çıkarı için yapıyorsun. Buna ulaşmak için yapıyorsun. Peki kimle yapıyorsun? Başka ülkelerle, başka kuruluşlarla. Yani ülke dışıyla yapıyorsan biz buna dış politika diyoruz. Peki Atatürk döneminde Türk dış politikasında kural olarak, temel ilke olarak neler benimsenmiş? Buna bir bakalım. İsim olarak göreceğiz. Sonra da Atatürk'ün sözleriyle birlikte teker teker yorumlayacağız. Mesela tam bağımsızlık. Zaten bunun için savaşmadık mı? Evet. Kesinlikle dış politikada bağımsızlığımızdan taviz vermiyoruz. Akılcılık, akla ve mantığa uygun bir dış politika ilkelerini benimsiyoruz ve akla uygun bir şekilde hareket ediyoruz. Üçüncüsü, milli menfaatleri esas alma. Yani ülkemizin çıkarlarını düşünme. Ülkemizin faydasına olmayacak işlerde bulunmama, ülkemizin faydasına olacak işlerde bulunma. Barışçı anlayış ki zaten Atatürk'ün en bilinen dış politika ilkesi yurtta barış, dünyada barıştır. Bunun dışında gerçekçilik, yani ütopik yapamayacağımız hedefleri kendimize hedef olarak seçmeyeceğiz. Dış politikada yapılabilecek şeyleri kendimize hedef olarak seçmeliyiz. Bu da gerçekçilik olarak karşımıza çıkıyor. Bir diğer dış politika ilkesi ise mütekabiliyet, yani karşılıklılık. Ben bir ülkeye ülke olarak saygı duyuyorsam o da bana duymalı. Ben onun bağımsızlığına saygı gösteriyorsam o da bana saygı göstermeli. Yani her şey karşılıklı. Bir diğer dış politika ilkemiz ise Türk ve dünya kamuoyunu dikkate alma. Yani ülke içerisindeki insanların nabzını yoklama, ne diyorlar, bu durumlara nasıl bakıyorlar ve dünyayı da gözlemleme. İşte bunlar bizim Atatürk döneminde dış politika kurallarımız olarak karşımıza çıkıyor.
Arkadaşlar, Atatürk uluslararası ilişkilerde Türkiye'nin bağımsızlığına ve toprak bütünlüğüne saygı duyan devletlerle iyi ilişkiler kurmaya önem vermiştir. Bakın iki tane şartımız var. Bağımsızlığımıza saygı duyacak, toprak bütünlüğümüze saygı duyacak. Ülkemizin takip ettiği dış politika anlayışının olumlu yansımaları da olmuştur. Dış politikada uygulanan ilkeler ile yakın tarihe kadar sorun yaşadığımız İngiltere ve Yunanistan gibi ülkelerle karşılıklı dostluk ve işbirliği gelişmeye başlamıştır. Zaten biz bunu nerede görüyoruz arkadaşlar? Mesela Balkan Paktı'nda, yani Balkan Antantı'nda, özür dilerim. Balkan Antantı'nda Yunanistan'da, savaştığımız Yunanistan'la aynı masada bulunmamızdan anlıyoruz. Bu durum hem ülkemizin güvenliğinin sağlanmasına, hem bölge barışına, hem de dünya barışına katkı sağlıyor arkadaşlar. Atatürk dönemi Türk dış politikası genellikle Lozan'dan sonraki kalan sorunları çözmek üzerine yoğunlaşmıştır. Peki nedir bu sorunlar? Atatürk döneminde hangi dış politika sorunlarıyla uğraşıldı? Yabancı okullar sorunuyla, borçlarla, boğazlar sorunuyla, Musul konusuyla, Milletler Cemiyeti'ne girmek konusuyla, Balkan Antantı'yla, mübadele ile ve Hatay konusuyla uğraştık. Zaten bir sonraki dersimizde de teker teker bu konuları detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Şimdi gelelim Atatürk'ün sözleri ve dış politika ilkeleri. Öncelikle tam bağımsızlık bizim en önemli dış politika ilkemiz olduğunu söylemiştik. Peki Atatürk bununla ilgili ne demiş? Siyasi, mali, iktisadi, adli, askeri, kültürel ve benzeri. Bu saydıklarımın herhangi birinden bağımsızlıktan mahrumiyet, millet ve memleketin gerçek anlamıyla bütün bağımsızlığından mahrumiyet demektir. Yani hiçbir şekilde bu alanların hiçbirisinden bağımsızlıklarınızdan taviz vermeyin diyor. Gelelim ikinci ilkemize. Akılcılık. Akıl, mantık ve zeka ile hareket etmek bizim en belirgin özelliğimizdir. Bakın sorularda şöyle gelebilir. Atatürk'ün bu sözlerini verir. Hangi ilkedir der. Genellikle zaten böyle sorulur. Zaten bu cümleden de Mustafa Kemal'in akıl ve bilimsellik, akılcılık dış politika ilkesini anlayabiliyoruz. Gelelim söylenmesi ve okunması zor olan ilkemize, dış politika ilkesine. Mütekabiliyet, karşılıklılık. Ne demiş peki Atatürk bununla ilgili? Şüphesiz hukukumuza, şeref ve değerimize saygı gösterildikçe karşılıklı, bakın dikkat edin, karşılıklı saygıda asla kusur etmeyeceğiz. Yani onlar bize nasıl davranıyorlarsa biz de onlara öyle davranacağız. Kötü davranıyorlarsa biz de kötü davranacağız. Saygı duyuyorlarsa saygı duyacağız. Yani mütekabiliyet budur. Karşılıklı her şey. Barışçılık zaten bildiğiniz en meşhur söz. Yurtta sulh ve cihanda sulh, yani barış.
Peki gelelim bir diğer ilkemize, milli menfaatleri esas almak. Yani ülkemizin çıkarlarını, faydalarını düşünmek. Ne demiş bununla ilgili Atatürk? Dış siyaset bir toplumun iç kuruluşu ile sıkı şekilde ilgilidir. İç kuruluşa dayanmayan dış siyasetler daima mahrum kalır. Yani istediğiniz kadar dış siyaset yürütün, bunu iç kuruluşa dayandırmak zorundasınız diyor. Bir toplumun iç kuruluşu ne kadar kuvvetli ve sağlam olursa dış siyaseti de o nispetle güçlü ve dayanıklı olur. Yani önce ülke içerisindeki düşünceleriniz olacak. Ülke için düşüneceksiniz her zaman. Burada güçlü olursanız dışarıda da güçlü olursunuz. Gerçekçilik. Ne demiş Atatürk? Büyük hayaller peşinde koşan, yapamayacağımız şeyleri yapar gibi görünen sahtekar insanlardan değiliz. Yani yapamayacağımız şeyleri hedef olarak sunmayız. Yapabileceğimiz, gerçekte olabilecek şeyler bizim ilgi alanımıza giriyor diyor. Son olarak Türk ve dünya kamuoyunu dikkate alma ilkesiyle ilgili de şöyle bir şey söylemiş. Ben düşündüklerimin önce milletimin arzusunda, ihtiyaç ve iradesinde görmeyi şart sayan ve bunu gördükten sonra ancak uygulaması ile kendime vazifeli bilen bir adamım. Yani önce uygulayacaksam ülkemin iç politikasına göre hareket edeceğim. İnsanlar ne diyor bu duruma bakacağım, ondan sonra uygulayacağım. Yani Türk ve dünya kamuoyunda dikkate alma söz konusu olacak. Evet sevgili arkadaşlar, bugün altıncı ünitemizin ilk konusunu, dış politika ilkeler konusunu bitirdik. Bundan sonra da konu anlatımlarımız, soru çözümlerimiz son sürat devam edecek. Bizlere destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ders ve videolarımız geldikçe haberdar olabilirsiniz. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.